Gel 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 gel.
Niye bu kadar hızlı?
En sakin Vecna oyuncusu amına.
Sana bakacak. Bakıyor, sana bakıyor. Ne yapacağız biz? Ben gideyim öleyim ya.
Birbirimize bakacağız. İlk ölen kaybeder.
Tamam.
Buradan mı? Ya da masum takımı, ikisinden biri.
Öyle bir şey olmuyor. Yalan söyleme. Yalan söylüyor. Ya ne yapıyorsun kanka? Köşeye dursana. Arabanın köşesinde dursana. Ya. Bırak. Ege niye daha güçlü yapıyor la onu? Ananı sikeyim.
Ne oldu lan?
Tüh.
Ne?
Amına koyayım, üstte birileri dans ediyor, bir şey oluyor. Ben anlamadım. Ne oluyor ya?
İşte.
Mikrofonu kapat.
Amına ke! Geç kardeşim geç.
3 kişi kullanalım.
Bro.
Amına koyayım sala.
Infinite loop. We are.
Mwah.
Aa.
Look up tech.
Beni bıraktığı an söylemen lazım.
Beni bıraktı. Çok oldu bırakalı.
Kanka.
Hatta bir 5 saniye 6, 7.
Kanka her an Victor bana geliyor.
Victor dolaba bizi sıkıştırdığı zaman çıkabiliyor muyuz?
Victor bana geliyor. Victor bana geliyor. Victor bana geliyor.
Bir şey sordu. Victor bizi dolaba sıkıştırdığı zaman çıkabiliyor muyuz?
Belli bir süresi var.
Ama yani kurtulabiliyorum değil mi adam uzaksa eğer?
Bir dakika. Evet.
Okay game, hello gamers.
Kan kulaklığımın bütün değerini alıyorum şu an. Dur. 7+1 kullanıyorum şu an.
Headset value, headset value.
Sıçtım, sıçtım, sıçtım.
Yani toolbox tech.
Kustum, beni sal. Tekme tekmeyi vurdum.
Neyse. Mesajı dayı. Mesajı dayı lütfen.
Aptal mısın?